Beğenip abone olursanız haftanın geri kalanında çok şanslı olacaksınız. Merak parlak zihinlerin olmazsa olmazıdır. Ancak bazı şeyleri, özellikle de hayvanlar aleminin bazı üyelerini kendi haline bırakmak daha iyidir. Bugünkü listemizde bu hayvanların hangileri olduğuna bakacağız. Lütfen, yalvarırım, bunlardan birini görürseniz hemen kaçıp yardım çağırın. Öpücük böceği. Tıpkı sivrisinekler gibi öpücük böcekleri de kanla beslenen böceklerdir. Genellikle kırmızı, turuncu veya sarı desenli siyah veya kahverengi kanatları vardır. Bu da onları kolayca tanınabilir hale getirir. Bu böcekler gün boyunca uyur. Hava karardığında köpek gibi hayvanların ve tabii ki insanların kanını emerler. Normalde ısırıkları kızarıklık ve küçük tahrişlerden başka bir zarara sebep olmaz. Bu ısırıklar genellikle ağız veya göz etrafında olur. İsimlerindeki öpücük de buradan gelir. Sizi endişelendirmesi gereken şey ısırıkları değil, Chagas hastalığına sebep olan ölümcül bir enfeksiyon bulaştırdığı bilinen dışkılarıdır. Çoğu insanda bu hastalık sadece hafif sorunlara neden olur. Bazılarında ise uzun süreli kalp ve bağırsak sorunlarına neden olur. Bazen ölüme bile götürebilir. Sadece Amerika'da Chagas hastalığı yaklaşık 300 bin kişiye bulaşmıştır. Dünya çapındaki sayılarsa hala artıyor. Yani bir dahaki sefere bu böceği gördüğünüzde hiç düşünmeden kaçın. Kuş yiyen Goliath. Kuş yiyen Goliath hem ağırlık hem de boyut açısından gezegendeki en büyük örümcektir. Bu avcı örümceğin tarantulalara özgü çok uzun bacakları vardır. İsimleri kuş yiyen olsa da büyük olasılıkla kuş yemeyi sevmezler. Yeseler bile bu çok nadiren olur çünkü bu örümcekler karada yaşarlar. Bununla birlikte büyük böcekleri, solucanları, kurbağaları, kertenkeleleri ve hatta yılanları içeren çeşitli diyetleri ve çok doyumsuz bir iştahları olduğu söylenir. Bütün bunları yiyebilirler çünkü tüm tarantulalar gibi her biri 4 santim uzunluğa varabilen ve küçük kemirgenleri öldürebilen bir zehirle donatılmış uzun dişleri vardır. Neyse ki zehirleri insanlar için hafiftir ve aşağı yukarı bir yaban arısı tarafından sokulmaya eşdeğerdir. Zehirli olmaları bile bu yaratıklarla uğraşmamanız için iyi bir sebep ama asıl tehdit zehirlerinde değil, tüylerinde yatıyor. Tüylerine temas ederseniz günlerce kaşınabilirsiniz. Goliath kaplan balığı. Yine adında Goliath olan bir hayvan var sırada. Sıradan kaplan balıkların insanlara zarar vermediği bilinse de Goliath kaplan balığı korkunç bir istisnadır. Familyasının en büyük balığıdır. Goliath kaplan balığı insanlara saldırdığı bilinen tek Afrika tatlı su balığı türüdür. Kongo Nehri'ndeki masum yüzücülere yönelik ölümcül saldırı vakaları kayıtlara geçmiştir. Tabii buna pek şaşırmamak lazım.
Ne de olsa bu balıklar mükemmel bir katil yapısına sahipler. Genellikle 45 kilogramın üzerinde bir ağırlıkları var. Ayrıca onları uzaktan neredeyse tanınamaz kılan farklı renkleri var. Varlıklarını fark ettiğinizde zaten muhtemelen çok geçtir. Goliath kaplan balığının avlarını parçalayan dişleri büyüktür ve motorlu testere gibi keskindir. Bu 32 setlik hançer benzeri dişlerden biri kaybolduğunda veya kırıldığında yenisiyle değiştirilebilir. Diğer balık türleriyle karşılaştırıldığında bu kaplan balığı muhtemelen Güney Afrika'daki nehir sisteminin en üst yırtıcısıdır. Yani yüzerken bunlardan biriyle karşılaşırsanız lütfen diğer tarafa yüzün. Amazon dev kırkayağı. Kırkayaklar etçildir. Ancak Amazon dev kırkayağı iki katı etçildir ve zehriyle sizi öldürebilir. Muhtemelen hiç Amazon ormanına gitmeyeceğiniz için bunun imkansız olduğunu düşünüyorsunuz ama bu kırkayaklar Karayipler'de de var. İyi tarafından bakmak gerekirse bu dev kırkayakların ölümlere neden olduğu bilinse de ölümle sonuçlanan vakalar oldukça nadirdir. Yine de dev kırkayak sizi ısırırsa gününüzün berbat olacağı kesin. Uyuşma, lokalize ağrı, şişlik ve ısırık noktasında solma gibi şeylerden rahatsız olmasanız bile kalp krizinden ölebilirsiniz. Evet, birkaç yıl önce dev kırkayak tarafından sokulan 22 yaşında bir genç hayatını kaybetti. Rapora göre öncesinde kalp durması veya başka dolaşım sorunları yoktu. Isırıktan sonra kalp krizi geçirdi ve doktorlar krizin sebebini zehirli ısırığa bağladı. Arizona'da başka böbrek yetmezliği ve ölüm vakaları da bildirilmiştir. Yani dikkat edin. Karamamba. Karamambalar dünyadaki en ölümcül yılanlar olarak kabul edilir. Bu yüzden kesinlikle bunlardan kaçmalısınız. Çok hızlı ve gergindirler. Zehirleri ölümcüldür ve tehdit edildiklerinde oldukça agresif olabilirler. Karamambalar Afrika'daki en uzun yılanlardır ve yaklaşık 4,2 metre uzunluğundadır. İsimleri ağızlarının iç kısmındaki renkten gelmektedir. Genellikle utangaçtırlar ve meydan okunduğunda kaçmak için hemen hemen her şeyi yaparlar. Bununla birlikte köşeye sıkıştırıldıklarında vücutlarının üçte biri havada olacak şekilde başlarını kaldırma eğilimindedirler. Çoğu zaman bunu yırtıcıyı korkutmak için tıslama ile birlikte yaparlar. Ancak saldırgan devam ederse onu etkisiz hale getirene kadar sadece bir kez değil birçok kez ısırırlar. Zehirlerinin sadece iki damlası bir insanı 20 dakika veya daha kısa sürede öldürebilir. Neyse ki zehirlerinin bir panzehiri var. Kuzey Amerika bozayısı. Kuzey Amerika bozayısı ile bozayılar çok benzer görünür. Kuzey Amerika bozayısını yer yer beyaz veya ağarmış tüylerinden ayırt edebilirsiniz. Ayrıca bu ayılar çok iri olur. Dişleri ve yavrularıyla vakit geçirmeyi severler. Hızlıdırlar. Saatte yaklaşık 48 kilometre hızla ilerlerler. Testler bazen Hüseyin Bolt'tan bile daha hızlı hareket edebildiklerini ortaya koydu. Eğer ormanda bu ayılardan birini kışkırtırsanız onlardan koşarak kaçmanız mümkün değil. Eğer sizi yakalarsa ne olacağını kesin olarak söyleyemem ama boz ayıların geyiklerden bizonlara her şeyi yiyebilecek kadar güçlü olduğu açıktır.
Dolayısıyla insanlar da bu iri hayvanların menüsünde olabilir. Diyetlerinde et haricinde fındık, yaprak, meyve ve meyveler de bulunur. Ama siz bu gerçeğe pek güvenmeyin. En çok ete bayılırlar. Komodo ejderi. Maksimum ağırlığı 135 kilonun üzerinde olan 3 metre uzunluğa ulaşan komodo ejderleri dünyanın en ağır kertenkeleleridir. Tüm kertenkeleler gibi düz başları, pullu derileri ve kocaman kaslı kuyrukları vardır. Domuzlardan, geyiklerden, hatta büyük su bufalolarından insanlara kadar komodo ejderleri kendisini yiyecek olarak sunan her şeyi yiyebilirler. Milyonlarca yıldır Küçük Sunda adalarında, özellikle Endonezya'nın Komodo adasında yaşadılar. Bu hayvanlar hakkında dikkat edilmesi gereken şey bir dizi tırtıklı dişinin bulunduğu ölümcül bakterilerle dolu ağızlarıdır. Isırıkları güçlü boyun kasları ile güçlendirilir ve büyük yaralara neden olur. Bunun yanı sıra komodo ejderinin kan basıncınızı düşürebilecek ve hatta pıhtılaşmayı önleyebilecek toksinlerle dolu zehir bezleri vardır. Bu yüzden ısırıkları aşırı kanamaya ve şoka neden olur. Tüm bunlar yetmezmiş gibi şu bilgiyi de verelim. Komodo ejderleri kendi ağırlıklarının yaklaşık %80'ini tek bir oturuşta yiyebilirler. Şimdi ise günün resmine bakıyoruz. Bu fotoğraf pek çok internet kullanıcısı tarafından binlerce kez paylaşıldı. Açıkçası ben bunu görsem kesinlikle korkardım. Kimi insanlar masum bulurken kimileri ise korkunç buldu. Fotoğrafın gerçek olup olmadığı bilinmiyor. Ancak çok fazla dikkat çektiğini söyleyebiliriz.